Biz gözlerimizi her şekilden önce ordudaki yapılanmaya çevirmek zorundayız. Bak ne dediler? Emniyetteki yapılanma. Kazı kazı bitiremiyorlar. Yerine getirdikleri bile onlardan çıkıyor.
Evet.
Değil mi? İstihbarat bilgileri yok. Şu anda soruyorum. Türkiye'nin istihbarat bilgileri var mı? Hava, deniz kuvvetli komutanlarına kim kumpaslar kurdu, kim geldi? Oradaki cemaatçi yapılanmanın gücünü anlayacak istihbarat gücün var mı? Çok önemli. O sorular, sınav sorularını sürekli çalıp savcı yapıp ya da askeri okullara sokan şebekeleri ele geçirecek istihbarat gücümüz var mı? Dikkat edin. Bütün bu bilgiler şu anda içeride yatan subayların ya belleğinde ya da kitaplarındadır. Bütün Türkiye'ye söylüyorum. Çıkış mı arıyorsunuz? Emniyete üstüne gidiyor Tayyip Bey. En çok askeriyenin üzerine gidin. Bir kurumunuz bari sağlam kalsın. Emniyeti kalmadı, ordusu kalmadı, meclisi kalmadı. Yıllardan beri burada ne söyledik? Ya dikkat edin. Bir elinizde sağlam bir kurum kalsın. Şimdi görüyorum ki ordunun içindeki bu kuruma da, değil mi? Hani emniyetin çok ciddi sızmalar var ve bu sızmaları tespit edecek istihbarati bilgimiz dahi yok.
Çok ciddi sızmalar var.
Bunun üstüne kim gidecek? Bu zor günlerde kim gidecek?